Türkiye İmam Hatipler Vakfı'ndan Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili açıklama geldi sayın seyirciler. Eğitim ve İmam Hatip alanındaki reformlara dikkat çekilen açıklamada TİMAV'ın seçimde Başbakan Erdoğan'a destek vereceği vurgulandı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan.
10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi öncesi Recep Tayyip Erdoğan'a bir destek de Türkiye İmam Hatipliler Vakfı'ndan geldi. Türkiye'de 12 yıldır statükonun kalkması için çalışan, değişimin ve gelişimin öncüsü konumunda bulunan Başbakan'a destek vermenin hem bir vefa borcu hem de önemli bir sorumluluk olduğunun altını çizen Vakıf Başkanı Ecevit Öksüz, 10 Ağustos'un tarihi bir gün, bir milat olduğunu, vesayetçi anlayışa vurulacak son darbeyle millet hakimiyetinin %100 gerçekleşeceğini kaydetti. Öksüz açıklamasında şu görüşlere yer verdi. 4+4+4 yasasını çıkaran, orta öğretime Kur'an-ı Kerim, Siyer-i Nebi, temel dini bilgiler derslerini ilave ettiren, kesintisiz garabetine son verip İmam Hatip ortaokullarını yeniden açan, katsayı zulmünü ortadan kaldırarak İmam Hatiplerin ikinci sınıf vatandaş muamelesi görmesinin önüne geçen, Kur'an kurslarındaki yaş sınırı engelini kaldıran, yıllardır süregelen başörtüsü zulmünü sonlandıran iradenin başı Başbakan Erdoğan'dır. İmam Hatiplerde, üniversitelerde ve kamudaki başörtüsü yasağına son veren, İmam Hatiplere itibarını iade edip her platformda İmam Hatipli olmakla gurur duyduğunu göğsünü gere gere ifade eden Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak görmek, İmam Hatipliler olarak bize büyük bir onur yaşatacak. 10 Ağustos'ta başta İmam Hatipliler olmak üzere sağduyu ve vicdan sahibi tüm halkımızın sandığa giderek Sayın Başbakanı Cumhurbaşkanlığı makamına seçeceğine yürekten inanıyoruz.